Anula mal man nekatinorae.
İyi günler arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere Unity'de devam ettiğimiz seri olan sandık açım sisteminin 5. videosunu çekmeye çalışacağım. Bu dersimizde arkadaşlar en son market sistemini bitirmiştik. Bu derste de buradaki sistemi canlandırmak olacak. Yani arka planını tasarlamaya başlayacağız. Kodda ne gibi şeyler kullanacağız? Parametreler, değişkenler. Onlardan söz edeceğim. Bu arada ufak bir bilgi vereyim arkadaşlar. Bunu hemen eklememiz lazım. Şimdi arkadaşlar burada biz ürünleri çok güzel satın alıyorduk. Ama aldıktan sonra sıkıntımız şu ki burada sadece şu an için kaydoluyor. Yani oyunumuz tekrardan start yaptığımızda hiçbir kayıt söz konusu olmuyor. Bunu ilk işimiz kaydetmek olacak. O yüzden biz yeni kodumuza geçmeden önce bu eski kodda bir kaydetme işlemi yapalım. Zaten çok sürmez. Bir player prefs kullanacağız. Onu da sonradan diğer tarafta diğer yani ana ekranda çekmeye çalışacağız o yazdığımız player prefs. Şimdi bizim bu kasa miktarlarımızın olduğu her yere arkadaşlar player prefs yazmamız lazım. O da neredeydi? Şimdi satın aldık. Burada mesela şu kısımda ekleme yaptırmışız. Mesela fiyat düşmüş. Burada özel kasamı kaydetmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden player prefs nokta set int diyelim. Sonra bu ne mesela? Özel kasa. Ve buraya my özel kasayı böyle kaydediyorum arkadaşlar. Setle kaydediyorum. Player Prefs videosunu izlemek isterseniz arkadaşlar o da kanalımda mevcut zaten. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi diğer için şurada da normali kaydettireceğiz arkadaşlar. Buraya da player prefs nokta set int, aman şöyle normal kasa diyorum arkadaşlar. Buraya da my normal kasam diyorum. Böyle bunun ikisini kaydettirdim arkadaşlar. Başka bir de üzerine ekle vardı. Hani birden fazla aldığımızda şurada yine azalma var ve benim normal kasa sayım burada yine artıyor. O yüzden buraya yine player prefs normal kasamı kaydettireceğim. Onu da şöyle arkadaşlar şuraya aynısını kopyaladım. Bir tane de şundan kopyalayayım. Bunu da zaten öbürüne kopyalayacağız. Şurada üzerine ekle. Burası da özel kasamın olduğu yer.
Şöyle kaydettirdim. Ctrl S diyorum. Tamam arkadaşlar, işimiz tamam. Hatta bir kere de kontrol edelim. Yani test etmiş oluruz. Şuradan main kameraya geldim. Bir tane aldım arkadaşlar. Şundan da bir tane alayım. Bundan bir tane daha alayım. Şöyle iki tane. Tamam. Şöyle kapattım. Tekrar başlatıyorum. Bakalım arkadaşlar. Evet, görüntüde hiçbir şey gelmedi. Hemen bunun cevabı çok basit arkadaşlar. Oyun start edildiği anda biz bunları player prefs'ini tekrar çağırmamız lazım. O yüzden şuraya hemen my norm özel kasam eşittir player prefs nokta get int, bunun şey neydi arkadaşlar? Özel kasa. Şuraya bir isimlerin aynı olmasına çok dikkat edin arkadaşlar. Yanlış olduğu takdirde tabii ki çalışmayacaktır. Şöyle get int normal kasa. Böyle mi kaydetmiştik acaba, yoksa sonunda M harfleri de var mıydı? Onu da deneyelim arkadaşlar. Şuradan bakalım. Özel kasa, normal kasa. Tekrar Ctrl S yapıyorum arkadaşlar. Kodumuz taranıyor. Tarandı. Tekrardan start yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakın normal kasam 3, özel kasam 1. Tekrar bir özel kasa alıyorum. Hatta iki tane alayım. Bir tane var dedi arkadaşlar. Bakın önceden olanı hatırladı. Ekle dedim. Ekledi. Kaybol. Tekrar alıyorum. 3 tane var. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde sistem oturmuş oldu. Şimdi yapmamız gereken bir de şuna bir kod verelim arkadaşlar. Bu da hemen diğer pencereye geçmemizi sağlasın. Hani hızlıca hareket edelim. Şuraya hemen C# script sahne değiş diyelim arkadaşlar şöyle. Zaten hiçbir şey olmayacak. Şöyle bir tane public void sahne değiş, aynı isim olsun arkadaşlar. Değiş. Şöyle ondan sonra bunun içine bir parametre verelim arkadaşlar. Gideceği sahnenin ID'si olsun. Sahne ID. Burada da application nokta load level sahne ID. Bu kod bu kadar kısa arkadaşlar. Şu bir türlü de şeyi başaramadım. Hep aklımda bu kaldığı için scene nokta load scene'i hiç şey yapmıyorum arkadaşlar. Kullanmıyorum. Hani aynı aslında ama biraz üşeniyorum yani. O şuraya hemen bu kodumu atıyorum arkadaşlar. Sonra buradan butonumuza kodun bulunduğu obje Sahne değiş. Buradan zaten hangi fonksiyon şu arkadaşlar. Buradan sahnemizin ID'sini verelim. Onun için de şuradan File Build Settings'e bütün sahnelerimizi atalım arkadaşlar. Burada sahnelerimiz buradaydı. Böyle tuttum ikisini CTRL yardımıyla attım. Kasa açımı 0, market 1 diye ID'lendi arkadaşlar. Biz buradan kasa açıma geçeceğimiz için 0 olacak. Şimdi deneyelim. Evet, geçtik arkadaşlar. Tamamdır. İşimiz tamamlandı. Şimdi CTRL S yardımıyla yine kaydettim. Şimdi artık kasa açım sahneme dönebilirim. Burada da market kodumuza aynı işlemi yaptıralım arkadaşlar. Main kameramıza kodlardan sahne değişi veriyorum. Market butonundan da kodun bulunduğu obje, sahne değiş, sahne ID şöyle 1. Tekrardan bir kez daha kontrol. Tamamdır arkadaşlar. İşimiz tamam. Şimdi tekrar bir create'den C# script oluşturuyorum. Kasa açım. Şöyle açayım. Ekranı. Tamam arkadaşlar, bu kodumuzu açtık. Şimdi artık bu işlemlerimizi burada yaptıracağız. Şimdi ilk arkadaşlar bizim burada nelerimiz var? Şu textler var arkadaşlar. Bakın 3 tane bunun text'i, yani ürün çıkabilecek itemlerin textleri. 2 tane ise burada mevcut kasa sayılarımızın gösterildiği kısımlar var. Hemen ilk onları tanımlamadan başlayalım arkadaşlar. Şuranın da bir tane text'i var. Bunu ayrı tanımlayalım. Şimdi bunları tek tek şey yapalım arkadaşlar. Belirtelim. İlk başta hemen using Unity Engine .ui kütüphanesini dahil ediyorum. UI objeleriyle uğraşacağım için. Hemen public text. Şimdi yıldız. Bir tane yıldız var arkadaşlar. Ondan sonra kalp var. Bir tane de ne vardı? Elmas. Sonra devamında özel kasam T, normal kasam T. Allah şöyle. Bunları da tanımlamış olduk arkadaşlar. O en son orta kısmı en son halledelim. Şimdi arkadaşlar void start anında bizim yapmamız gereken şunları çekeceğiz arkadaşlar. Özel kasam ve normal kasamı zaten market sisteminde az önce kaydettirdik. Aynı şekilde burada çektiğimiz gibi şunun aynısını burada da yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü oraya hemen gelmesini istiyoruz. O yüzden hemen özel kasam t nokta text eşittir Aman. Player prefs nokta get int şöyle arkadaşlar özel kasa. Sonra normal kasam t nokta text, bu text'te de artı player prefs nokta get int, buraya da normal kasa. Şöyle ikisini kaydedelim arkadaşlar. Şunları da aynı şekilde çekeceğiz ama işlemlerini daha yaptırmadık. Bir hemen yani şurada bir e fazlalığı gördüm. Tamam, gelelim arkadaşlar. Buradaki main kameramıza kasa açım ekranı adlı kodu bırakalım. Şimdi bütün textleri istiyor. Şimdi arkadaşlar tekrar ama tek tek hepsini verelim. Şimdi bu yıldız, hemen bunların ismini vermemiş miydik acaba? Bakalım şu ne? Miktar. Ha, yıl elmas miktar T diye kaydettirmişiz. O zaman bunlar doğrudur. Şöyle elmas, yıldız ve kalp. Bunları vermemişiz arkadaşlar. Bu buton, buna hemen özel kasam diyelim. Özel kasa T. Buna da normal kasam, normal kasa T. Şimdi arkadaşlar tekrar bunları da şöyle verelim. Özel kasam, normal kasam. Bunların ikisini de verdik. Şimdi bir çalıştıralım. Bakın arkadaşlar ikisinden de 3'er adet var. Markete gittim. Satın aldım. 3 tane var. Ekledim. 4 oldu. Geldim. 4. Ürünlerimiz başarılı şekilde çekiliyor. Şu an diğerini de deneyelim. Bir tane de bundan alalım. 3 tane var dedi. 4 oldu. Hatta 2 tane daha. Bakalım. 6 oldu arkadaşlar. Sistem doğru bir şekilde çalışıyor. Şimdi bunların miktarlarına nasıl hani artı ekleyeceğiz? Nasıl şey yapacağız? Şimdi bunları ayarlamaya geldi arkadaşlar. Bunun için bir class tanımlamamız lazım. Onu burada mı yapsak diye düşünüyorum. Diğer ekranda mı? Ona ayrı bir şey yapalım arkadaşlar. Hem sıfırdan göstermiş olayım. İtemler class diyelim arkadaşlar. Şöyle. Aa, ne oldu? Yes. Tamam. Kodu açmadı ama. Heh. İtemler class'a geldik arkadaşlar. Şimdi burayı siliyoruz. Kendi class'ımızı oluşturacağız. Şimdi buraya arkadaşlar şurasını da siliyoruz.
Ve buraya public geri dönüş değeri olmayan aynı isimli şeyi oluşturuyoruz arkadaşlar. Böyle. Bunun constructor metodu diye geçer. Yapıcı metot. Bunu bütün class'ların içinde bir tane bulunmak zorundadır arkadaşlar. Şimdi biz burada itemler çıkacağı için burada itemlerimizin şeylerini tanımlayalım arkadaşlar. Mesela bir itemin neyi olacak? Şu ekranda göstereyim. Mesela şurada şunların işte image'leri, yani resimleri, bir de içinden çıkacak miktarı olacak arkadaşlar. Yani iki değişken tutacağız. Onun için buraya iki tane değişken tanımlıyorum. Public integer miktar ve ondan sonra public sprite item resmi. Böyle iki tane değişkenimiz var arkadaşlar. Şimdi bunun içine de aynı şekilde parametreleri vermemiz lazım arkadaşlar. Şöyle integer miktar, aynı isimli yapıyorum. Farklı isim de olabilir arkadaşlar. Hani yanlış anlamayın. Burada ben aynı kullanacağım. Hani fark etmez. Çünkü birbirlerine eşitleyeceğim. Gelen değerleri öbür class'lardan erişimi olsun diye o öyle bir değişkene çekmek gerekiyor. Yani farklı isimde de verebilirsiniz ama hani daha belirleyici olur. İtem resmi. Sonra burada diyoruz arkadaşlar, this yapıcı metoduyla diğerlerini çağırıyoruz. This miktar, şöyle miktar eşittir miktar, şöyle, ondan sonra this item resmi eşittir item resmi. Şimdi arkadaşlar this'le başlayanlar buradaki şeylerin parametreleri, yani fonksiyonun parametreleri. Bu attıklarımızda dışarıdan gelen bu bizim public olarak oluşturduğumuz değişkenler. Yani burayı 1 yaparsam bakın hemen hata alacağım. Buradaki değişkenin sıkıntılı olduğunu göreceğiz. Yani isimlerini böyle aynı verdim çünkü aynı şeyi ifade ediyorlar. Bu bizim class'ımız oldu arkadaşlar. Şimdi bu class'ın kod arayüzünde aktif olabilmesi için üstüne de şöyle bir eklenti yapıyorum arkadaşlar. System nokta serial ne bu? Vallahi okumasını da şimdi karıştırdım. Serializable diye bir şey arkadaşlar. Bunu ekleyince kodumuzun o sahnede görünürlüğünü, yani class'ın diğer şeylerle etkileşimini açmış gibi bir şey oluyor.
Şimdi bizim yapacağımız burada bir tane nasıl diyeyim arkadaşlar, liste oluşturmak. Yani itemlerin listesi. Hatta buradan şey de ekleyelim arkadaşlar. Bak aklıma geldi. Public string bizim çünkü iki tane kasamız var. Şöyle item tür diyelim arkadaşlar. Şuraya da ekleyelim. Hani taratırken türüne göre taratırız. Türüne göre çekeriz yani. Öyle bir olay yaparız. Item tür diyelim. Şuraya this nokta item tür eşittir item tür arkadaşlar. Bunu da yaptık. Tekrardan kaydettim. Bu ekrana geldim arkadaşlar. Şimdi liste oluşturuyorum. Public list, listemizin türü ne olacak arkadaşlar? İtemler class. Yani o türden olacak. Adı ne olsun? İtemler olsun arkadaşlar. Listenin adı itemler. Tamamdır. Şimdi bunu zaten burada bakın arkadaşlar, itemler çıktı. Buraya biz 5 tane item dediğimizde <coughs> pardon arkadaşlar. Burada bakın tanımladığımız değişkenler çıktı arkadaşlar. Miktar, item resmi, item türü. Bunları elle gireceğiz. Ondan sonra bu arkadaş buna tıkladığında butondan bir tür gider. Mesela bu butona tıkladığında özel der. Özel olarak arattırır. Rastgele bir sayıda durdurur. Mesela şey yaparız. O itemi veririz yani. Öyle bir sistem yaparız. Şimdi yavaştan devam edelim arkadaşlar. Videonun süresi 16 dakika olmuş. Aslında burada da kessek arkadaşlar hiç fena olmaz. Çünkü uzun olmasını istemiyorum. Bu derslik bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer derste de itemlerimizi tek tek çekeriz. Burada yansıtırız. Daha iyi olur. Hepinize şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Sormak istediğiniz şeyler olursa mesaj atmaktan çekinmeyin. Yorumlarınızı her zaman okuyorum. Geri dönüş de yaparım arkadaşlar. Görüşmek üzere.